Değerli Nabız izleyenleri, yine programla çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Konuğumuz Doktor Mehmet Akgönül, psikoterapist ve e, yaklaşık beş yıldır e, cinsel terapi e, ve diğer terapi çeşitleriyle ilgileniyor. E, Mehmet Bey, çocuklarda cinsel gelişim ve eğitim, mahremiyet eğitimi günümüzde çok önemli bir e, yer tutuyor. Biz anne babalar olarak çocuğumuzu nasıl eğiteceğimize dair, bu konuyu çocuklarımıza nasıl konuşacağımıza dair çok fazla fikir sahibi değiliz. E, ne düşünüyorsunuz siz bu konuda? Biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Ben öncelikle e, yayın için teşekkür ederim. E, ki bu çocuklarımızla bunu konuşabilmek, çocuklara bunu aktarabilmek gerçekten çok zorlu bir durum. E, ama özellikle günümüzde teknolojinin e, olanca gelişmişliğiyle e, çocukların e, cinselliğe, cinsellik içeriklerine maruziyetinin çok fazla arttığı bir ortamdayız. Biz bu sağlıklı bilgileri çocuklarımıza veremezsek çocuklar bunları bir şekilde alacaklar bir yerlerden. Bu internet ortamı olabilir, kendi arkadaşları olabilir. Tabii bu aldıkları bilgiler bizim vereceğimiz bilgilerden çok daha sağlıksız bilgiler olacak ve gerçeğe uzak bilgiler olacak. O yüzden burada ebeveynlere düşen çok önemli roller var. Ebeveyn cinselliği bir tabu haline getirmeden hayatın olanca akışı içerisinde çocuğuna anlatabilmeli ve çocuğun sorduğu sorulara, bu alanda sorduğu sorulara cevap verebilmeli. Eğer ebeveyn e, bunu kendisi bir tabu haline getirmediği zaman çocuğu sakin bir şekilde karşılayabiliyor. Çocuğun sorduğu sorulara da olanca rahatlığıyla cevap verebiliyor. Bizim en çok e, tedirgin olduğumuz konu çocuk e, bize cinsellikle ilgili bir soru sorarsa ben nasıl cevap vereceğim? Çünkü ebeveyn bunu bilmiyor. Ebeveynin zihninde cinsellikle alakalı çok fazla şey var. Cinselliği yaşıyor ve cinselliği biliyor. Ama çocuk bunu bilmiyor. Çocuğun sorduğu soruya baktığımız zaman çok basit ve kendi o daha gelişmemiş, tam olarak e, olgunlaşmamış beyninin ürünü sorular. Çok basit sorular. Ben nereden dünyaya geldim? Ben nasıl oldum? İşte erkek çocuğu penisini gösteriyor, bu ne demek diyor. Kız çocuğu işte vulvasını, vajinasını gösteriyor, bu ne demek diyor. Şimdi ebeveyn çok daha fazla bilgiye sahip olduğu için sanki o çocuğa neyi vereceğini de bilmiyor. Fazlasını verebilir ya da hiç vermeyebilir. Genelde hiç vermemeyi tercih ediyor ebeveyn. Çocuk o soruyla kalıyor, konu değiştiriliyor veya bir şekilde uzaklaştırılıyor çocuk. Ee, en büyük yanılgı da burada başlıyor. Çocuğun sorduğu soruya çocuğun anlayacağı gelişim dönemine uygun bir şekilde cevap vermek lazım. Biz bunu tabii belli aşamalara bölebiliriz. Belli yaş gruplarına ayırabiliriz. sıfır üç yaş, üç altı yaş, altı yaştan ergenlik dönemine kadar dokuz yaşa kadar belki çekebiliriz. dokuz yaştan sonra da artık on sekiz yaşa kadar ergenlik dönemine kadar çekilebilecek, hatta ergenlik sonrası on sekiz yaşa kadar götürülebilecek bir süreçten bahsediyoruz. Bu yaş dönemlerinde Çocuğun zihinsel gelişimi hem e, anatomik olarak, fizyolojik olarak hem de ruhsal gelişimi bazen paralel gidiyor bazen, bazen de paralel gitmeyebiliyor. Biz bu yaş dönemlerine, yaş gruplarına göre çocukların ihtiyaçları doğrultusunda cevap vermemiz lazım. Şimdi üç yaşındaki, ilk üç yaşına kadar çocukta yani hepimizin bildiği işte iki dönemden bahsedilir. Oral dönem ve anal dönemden bahsediyoruz. İşte bu oral dönem ve anal dönemde çocukta bir cinsel kimlikle alakalı bir şey yoktur. E, ama e, o oral dön- anal dönemden sonra çocuktaki işte kendi cinselliğini keşfetmeye başlar. Cinsel organını keşfetmeye başlar. Kız çocuğu vajinasını, erkek çocuğu penisini keşfetmeye başlar. Ama bundan önceki dönemde de oral dönemde ve anal dönemde sıfır üç yaş arası dönemde çocuğun kimlik bütünlüğünün oluştuğu bir dönem, altından bir çağ. Ve bu dönem ne kadar sağlıklı geçirilirse çocuk ve ebeveyn arasında o kadar düzgün ve düzenli bir cinsel kimlik de gelişiyor çocukta. Ebeveynin çocuğun rol, rol model alacağı ebeveyn burada kilit rol oynuyor. Kız çocuğu anneyi, erkek çocuğu da babayı rol model alıyor. Ve ama diğer ebeveynle, yani e, karşı cinsteki ebeveynle yakınlaşıyor. Erkek çocuk anneye, kız çocuk babaya düşkün oluyor. Burada önemli olan şey bu düşkünlüğün optimal seviyede tutulması, annenin erkek çocuğuna düşkünlüğünün bir bağımlılık, bağlılık olmasından ziyade karşılıklı sağlıklı bağlanmayı gerektirecek düzeyde olması. Babanın da kız çocuğuyla, özellikle bizim toplumlarımızda ne yapıyoruz? Ötekileş, öte, öteliyoruz kız çocuğunu. Babayla kız çocuğunun temas etmesini istemiyoruz. Aslında bu da kız çocuğunun cinsel gelişimini olumsuz etkiliyor. Sağlıklı bir cinsel gelişim için erkek çocuğunun anneyle, kız çocuğunun da babayla temas etmesi çok önemli. Ve bununla birlikte rol model aldığı ebeveynin, yani erkek çocuk baba, kız çocuk da anneyi rol model alacak. Rol model alınan şeyler de toplumsal cinsiyet burada devreye giriyor. Toplumsal cinsiyetin e, işte bizim gibi toplumlarda kadının bastırılması, ezilmesi, erkekliğin ve erkeğin yüceltilmesiyle kız cinsiyetinin böyle utanılacak bir durum haline gelmesine sebebiyet veriyor. Bu da ilerleyen dönemlerde cinsel kimlikle alakalı bir karmaşa ve bir, bir bunalıma sebebiyet verebilir.
Ee, peki Mehmet Bey, basit e, birkaç örnek verir misiniz? Mesela e, çocuk sorarsa, anne baba ben nereden dünyaya geldim? Nasıl dünyaya geldim? Yahut e, işte çok sıkça görüyoruz, e, babası için kız çocuğu işte bu benim kocam e, dediğinde anne babanın tutumu ne olmalı, ne olabilir?
Anne baba orada gerçeklikten kopmamalı. Biraz önce saydığım o dönemlere göre cevaplar verilebilir. Mesela diyelim ki sıfır altı yaş döneminde bir çocuk. Çocuk cinsel ilişkinin ne demek olduğunu bilmiyor. O dönemde çocuğa cinsel ilişkiyle alakalı ayrıntı bilgi vermeye gerek yok.
Anne baba birbirini seviyor ve anne baba arasındaki yakınlaşmayla bir çocuk dünyaya geliyor. Ayrıntı vermeye gerek yok orada. Ama çocuk mesela erkek çocuğu penisini göstererek bu ne diyebilir? Veya yumurtalıklarını göstererek bu ne diyebilir? Orada onların doğru isimlerini kullanmak gerekiyor. Yani işte e, halk arasında kullanılan tabirler vardır ya. Ya o penis demek gerekir orada. Ya çocuk o penisi bilebilir. Ya da kız çocuğu için işte halk arasında kullanılan veya kullanılmayan, dokunulmaması gereken bir yermiş gibi algılanıyor. Değil. Orada bu senin vulvan veya vajinan diye denebilir çocuğa. Yani nasıl ki gözünü biliyor çocuk, kulağını biliyor. Biz diyoruz yani göz kulak diyoruz çocuğa. Yani neden kendi bedeninin bir parçası olan bir şeyin utanılacak bir e, şey haline getirilmesi, meta haline getirilmesi. E, böyle olunca da ilerleyen dönemlerde çocuklarda, özellikle kadınlarda biz cinsel e, işlev bozukluklarını çok fazla görüyoruz. Burada çocuğa net bilgi vermek lazım. Bu vajina, bu penis. Nasıl dünyaya geldim ben? İşte altı yaş çocuğuna kadar denebilir. Anne baba birbirini sever, anne baba birbirine yaklaşır ve anne baba arasında özel bir yakınlaşma olduğunda bir çocuk dünyaya gelir. Gelir. Peki bu çocuk nerede yetişiyor? Nerede oluyor? Annesi ben neredeydim? Yani oğlum sen ya da kızım sen benim karnımın içerisinde orada özel olarak bebeklerin yerleştiği bir yer var. Bir organ var. Aynı bizim ağzımız gibi, burnumuz gibi bir yapı var orada. Bir kese gibi düşünebilirsin bunu. Sen onun içerisinde büyüdün ve zamanı geldiğinde de sen dünyaya geldin. Şimdi bu yeterli bir açıklama çocuk için. sıfır altı yaş dönemi çocuk için. Ama ilerleyen dönemlerde çocukta artık okul çocuğunda hücre kavramı gelişir. Hücreyi öğrenir okulda. Hücrenin ne demek olduğunu bilir. Çocuğa sperm ve yumurtadan bahsedilebilir. Anneden bir hücre, babadan bir hücre. Bunlar özel hücreler. Aynı senin göz hücren gibi. Normalleştirmek yani amacımız burada.
Hı.
Anne baba bir araya geldiğinde bunlar birleşir ve bir çocuk dünyaya gelir ve annenin karnında bu çocuk dokuz ay on gün durur ve sonrasında anneden bu çocuk dünyaya gelir. Ergenlik döneminde artık cinselliğe ve cinsiyete aşina hale gelen çocuğa da bu bilgiler verilmeli. Özellikle kız çocuklarına da erkek çocuklarına da cinsel bilgilendirme, ergenlik dönemiyle alakalı bilgilendirme yapılmalı. Nedir bu bilgilendirme? Bir kız çocuğunun adet ne demek bunu bilmeli, regl ne demek bunu bilmeli. Bir erkek çocuğu da gece boşalması, işte sertleşmesi veya vücudunda gerekli yapması gereken temizlikler nelerdir, koltuk altı kasık bölgesinin temizliği nelerdir? Bunlar bu çocuklara verilmeli. Bunlar verilmediği zaman okulda konuşuluyor bu. Arkadaşlar arasında konuşuyor ve orada sağlıklı olmayan bilgileri öğreniyor çocuk. İnterneti açtığında bir penis diye girdiğinde, bir vajina diye girdiğinde ile inanılmaz şekilde çocuğu istenmeyen içeriklere götürüyor. Ve bu sonrasında hem ebeveynler için hem de çocuğun gelişimi açısından ciddi bir pişmanlık.
Evet, tam da bu noktada e, Mehmet Hocam, e, kaç yaşından itibaren aileler e, çocuklarını bilgilendirmeye başlamalı ve e, nasıl bir başlangıç yapmalılar? Sanki böyle bir doğal e, sohbet ortamında mı, yoksa böyle işte anneler kız çocuklarıyla, babalar erkek çocuklarıyla böyle bir e, işte yalnız mı görüşmeli?
Şimdi burada şey önemli, hani aslında bunun için bir zaman yok. Belki ergenlik bilgilendirmesi için bir zaman tayin edilebilir. Ama çocuk bunu günlük doğal akışında, hayatın akışında getirecektir zaten ebeveyne. Mesela dışarıda diyelim ki erken ergenlik öncesi dönemdeki bir çocuk e, anneye bir şey getirebilir, babaya bir şey getirebilir. Burada e, cinsiyet farklılığı gözetmemek lazım. Bir erkek çocuğu anneye getirdi, bir şey sordu. Oğlum bunu babanla konuş dememek lazım. Veya tam tersi, kız çocuğu babaya getirdi, bir şey sordu. Baba ya kızım sen bunu annenle konuşsan daha iyi olur. Bu neden böyle dememek lazım? Bu aslında bunlar çok önemli fırsatlar. Yani çocuk getirmiş bir şey açılmış orada size. Açmış sizi kendine. Size güvenmiş ve size yakın hissetmiş ki açılmış. Siz bu fırsatı kaçırırsanız çocuk gidip anneyle veya babayla konuşmayabilir bu konuyu. Ne yapar? Gider internetten öğrenir. Gider arkadaşlarına sorar. Yani sağlıksız bilgiye götürürüz çocuğu. Burada e, ergenlik için bu bilgilendirme, şimdi anne baba çocuğunda o farklılığı gözlemler zaten. Yani zaten ergenlik dönemi artık biliyoruz ki yani artık dokuzlu yaşlara, sekizli yaşlara biraz daha erkene doğru çekiliyor. Şimdi e, bununla birlikte çocukların çok fazla cinsel içeriklere maruz kalması da çocukların e, daha erken yaşta ergenliğe ulaşmasına sebep oluyor. Şimdi düşünsenize, çocuk televizyonda bir öpüşme sahnesi izliyor veya bir yakınlaşma sahnesi izliyor. Bunu ebeveyn bir fırsat olarak kullanabilir. Sen ne hissettin orada onu izlediğinde? Ne gördün orada? Çocuk bunu sorduğunda anne bunlar ne yapıyor? Baba bunlar ne yapıyor? Ebeveyn bunu fırsat bilip orada açıklamalı. Çocuğun yaş grubunu dikkate alarak açıklamalı. Ergenlik sonrası bir çocukta çocuk zaten bunu çok sormak istemeyebilir. Ebeveynlerin daha dikkatli olması gerekiyor. Genelde dokuzlu yaşlarda, onlu yaşlarda, belki sekiz dokuz yaşlarda e, ebeveynler bu bilgileri, açıklamaları çocuklarına vermeli. Özellikle Batı'da şunu görüyoruz biz. E, okullarda zaten cinsellikle alakalı, cinsel gelişimle alakalı eğitim veriliyor. Ama işin mahremiyet kısmı verilmiyor. Cinsel gelişim apaçık bir şekilde çocuklara gösteriliyor. O yüzden ebeveynlerin bu eğitimlerin zamanlarını iyi takip etmesi ve eğitimlerden öncesinde çocuklarla bu konuyu konuşması çok önemli. Çocuklar, ben ben kendi kanım bu, travmatize oluyorlar orada. Ya çünkü orada olanca açıklığıyla bir erkek ve kadının bedeni gösteriliyor. Çocuk daha önce bunu bilmiyor, vakıf değilse orada bir travmatize olur çocuk. O yüzden ebeveynin çocuğu bunu hazırlaması gerekiyor. Bu ders saatlerini bilecek, ne zaman yapıldığını bilecek ve öncesinde bu bilgilendirmeyi çocuğuna yapacak.
Peki burada e, mahremiyet eğitiminden de bahsettiniz. Bu ikisini e, hani birleştirirsek, o halde mahremiyet eğitimiyle birlikte e, Aileler nasıl yaklaşmalı cinsel eğitimle ergenlik çağındaki çocuklarda? Çünkü siz de biliyorsunuz, eğer çocuklara biz sağlıklı yollardan eğitim veremezsek ileride cinsel işlev bozuklukları yaşıyorlar. Kız olarak da erkek olarak da kendilerine eğitme yolu olarak ailelerinden bir eğitim göremediklerinde internetten eğitim almaya başlıyorlar. Sonra da bir pornografi bağımlılığına maalesef kapılabiliyorlar. Şimdi o halde bu bağlamda aileler özellikle ergenliğe girmekte olan çocuklarına mahremiyet eğitimiyle birlikte nasıl bir e, giriş yapmalı Mehmet Hocam? Sonrasında da pornografiyle ilgili e, ne gibi tedbirler alınabilir?
Hocam şöyle bir durum var zaten. Yani aslında insan gelişimi işte e, yumurta ile spermin birleştiği anda başlıyor. Özellikle psikolojiyle ilgili yapılmış çalışmalara baktığımızda e, çocuğun anne karnında anne karnındaki o duyguları, duyguların çocuğa geçtiğini, hatta hipnozla ilgili yapılmış e, çalışmalarda diyebilirim, e, çocuğun anne rahmindeki döneme kadar gidebildiğini görüyoruz. Çocuk etkileniyor anne karnındaki bebek. Annenin ruhsal durumundan, annenin fiziksel, e, işte bedensel hastalıklarından vesaire etkilendiğini biliyoruz. Mahremiyet de aslında doğumla birlikte çocuğun doğduğu andan itibaren başlıyor. Bizim kültürümüzde ne vardır? Erkek çocuk kutsandığı için, o penis kutsandığı için çocuğun işte e, bütün çıplaklığını ortaya sergilemesi istenir. Yani mahremiyeti tamamen ortadan kaldıran davranışlar. Kız çocuğuna yapılır, bacaklarını kapat kimse görmesin. Bacaklarını kapat. Hatta çocuğu korkutulur. Ne yapılır? İşte oraya işte kızgın bir şeyle dağılacağım oraya denir. Ya da böyle acı biber süreceğim oraya.
Hı hı.
Ne yapıyor? Çocuğun bacaklarını kapatması, erkeğin sergilemesiyle birlikte hem kız çocukta hem de erkek çocukta mahremiyetin iki ucunu yaşıyoruz. İfrat ve tefriti yaşıyoruz orada. Önemli olan anne ve babanın çocuk doğduğundan itibaren o mahremiyeti çocuğu. Ne demek mahremiyet? Sadece bedensel mahremiyetten bahsetmiyoruz aslında. Bu mahremiyetin çok çeşitleri var. Bedensel bunlardan birincisi. Ruhsal mahremiyet. Duygularımızı her zaman her yerde ifade etmemeli. Her şekilde başka insanlara duygu vermemeli. Oda mahremiyeti, mekan mahremiyeti. Anne babası ayrı olmalı. üç yaş sonrasında bir çocuğun annenin yanında aynı yatağı kesinlikle paylaşmaması. Hatta mümkünse daha erken dönemde çocuğun yatağının ayrılması ve mümkünse annenin çocuğun ihtiyaçlarını onun kendi yatağında gidermesi. Böyle böyle çocuğa sınır kavramını da öğretiyoruz. Benim sınırım bu kadar diyor çocuk. Ve siz o çocuğa sınırını öğrettiğinizde bununla birlikte bedenin sınırını da öğretiyorsunuz. Senin özelliğin var diyorsunuz. Neresi? Kız çocuğu için aslında bütün beden özel. Bedenime benden izinsiz kimse dokunamaz. Çocuğa siz bu bilgiyi verdiğinizde o mahremiyeti öğreniyor. Kendi bedenin sınırlarını öğrendiği zaman da diğer insanların bedenin sınırını da öğreniyor. O zaman onları da işgal etmemiş oluyor. Burada ebeveynlerin tutumu çok önemli. Ee, bazen hani mahremiyeti direkt böyle e, işte dini değerlerle şey yapıyoruz, e, bağdaştırıyoruz. Aslında mahremiyet insanın kendi bedeninin sınırlarını başkalarına ihlal ettirmemesi demek. Ruhsal mahremiyet de böyle. Beni çok başka bir etmeyecek. Kendi duygularımı kendim yaşayacağım ve başkaları benim duygularıyla işgal etmeyecek. Bedenimi de işgal etmeyecek. İyi dokunmayı, kötü dokunma kavramını vermek gerekiyor. Ne demek iyi dokunma? Benim biri gelip omzuma şöyle okşayabilir. Bu iyi bir şeydir. Ama gelip de benim göğüslerimi, benim işte genital bölgemi, penisimi ya da işte vajinamı okşayamaz. Bunlar kötü dokunuştur. Çocuğa böyle bir dokunuş etmek ve böyle bir dokunuşta bulunduğunda kime başvuracağını da söylemek gerekiyor. Anneye mi gidecek, babaya mı gidecek, öğretmene mi gidecek? Bu çocuk e, bunu gelip anlattığında ebeveyn orada çok yoğun reaksiyon verdiğinde de çocuk korkar. Doğal karşılamalı bunu. Ne oldu, nasıl oldu, kim yaptı, nasıl, ne, neler? Çocuğun ağzından almak ve çocuğu korkutmamak çok önemli. Mahremiyeti böyle vereceğiz çocuğa. E, e, ergenin mahremiyeti. Zaten erken dönemde biz bu mahremiyet kavramını çocuğa işleyebilirsek ergenlik döneminde o çocuk o mahremiyeti öğrenmiş oluyor zaten. Ya bakıldığında o bahsettiğiniz pornografiye de geçeriz birazdan. O da mahremiyetin ihlali aslında. Başkalarının yatak odalarında yaşadığı özel halin ifşası. E, o kişi de izleyen kişi aslında o mahremiyeti ihlal ediyor. Başka insanların mahremiyetini ihlal etmiş oluyor. E, şimdi biz o mahremiyet kavramını vermediğimiz zaman ve mahremiyeti sadece işte kız çocuklarına, kadınlara indirgediğimiz zaman o zaman ciddi problemler ortaya çıkıyor. Kız çocuğunda bacağını kapayan kız çocuğu ileride vajinismus. Sürekli o şekilde tehdit edildiğinde çocuk veya erkek çocuk e ne yapıyor? E, saldırgan bir boyut sergiliyor. Yani işte kendi bedenini etrafa teşhir ediyor, açıyor. Bu sağlıksız bir gelişim. Anne babalara burada çok önemli roller düşüyor. Bunların çocuklara verilmesi adına, sağlıklı mahremiyetin verilmesi adına.
Ee, Mehmet Hocam, çok önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki en geç üç yaşından sonra çocukların e, anne babalarının yatak odasından e, mümkünse e, odalarının ayrılması ama mümkün değilse en azından yataklarının ayrılmasından bahsettiniz. E, ve çocukların mahremiyet eğitiminin aslında bizim mahremiyet davranışlarımızla birlikte başladığını anlıyorum ben buradan. Şimdi bazı e, gelişim uzmanları, çocuk gelişim uzmanları diyorlar ki işte çocuk annesiyle en az iki yaşına kadar aynı yatakta yatmalı, anne babanın yanında. Böylece işte çocuk istediği zaman annesine dokunabilecek ve kendini güvende hissedecek. Şimdi o zaman e, bir tezat olmuyor mu?
Şimdi burada önemli olan şey şu, ilk üç yaşta biz bağlanmanın e, sağlıklı bir bağlanma olmasını istiyoruz. Bakım veren ve çocuk arasında. Bakım veren de genelde bizim anne dediğimiz, annelerimiz bakım verenimiz oluyor. Buradaki tensel temasın olması çok önemli. Zaten dediğimiz şu, çocuk ayrı bir yatakta olacak, aynı odayı paylaşabilirler ilk üç yaşa kadar. Ama üç yaştan sonra aynı odanın da paylaşılmaması, başka bir odaya konması çocuğun. İlk üç yaşta e, aynı yatağı paylaştığında çocuk, e, bunun hem bir bedensel olarak çocuğa bir zararı olabilir ki zaten biz bununla ilgili çok fazla örnekler yaşıyoruz. Annenin çocuğun üzerine düşmesi, çocuğun üzerine devrilmesi, çocuğun nefessiz kalması. Bununla birlikte ruhsal olarak da çocuk anneye ulaşabileceği bir yerde olmalı. Bunu biliyoruz zaten. Ama mümkünse çocuk ayrı bir e, yatakta olmalı. Annenin yatağında, anne ve babanın yatağında olmamalı. Biz bunu üç yaş sonrasında genelde çocuklarından ayrılamayan annelerde çok fazla görüyoruz. Çocuklarından ayrılamıyor ve çocuklarla birlikte yatmaya devam ediyor. Bu çocuğun ruhsal durumunda o kadar ciddi bir tahribat oluşturuyor ki çocuk babayı artık gerçekten bir rakip olarak anneyi sahiplenici. Zaten bu dönemde çocukta böyle bir şey var. Bu normal bir durum ama ilerleyen dönemlerde bu çözülmüyor ve çocukta saplantılı hale gelebiliyor. Baba devamlı bir rakip ve babayı bir rakip olarak gördüğü zaman da cinsel kimliğiyle alakalı da bir problem oluşuyor çocukta. Burada sağlıklı olan şey şu, e, ilk üç yaş anne çocuk arasındaki bağlanmanın sağlanabilmesi adına tensel temasın olabildiğince fazla olması ki zaten emziren annelerde bu sağlanıyor zaten. Ve e, burada bağlanma ama bağımlılıktan bahsetmiyorum. Ne ebeveyn anne, çocuğa bağlanacak ne de çocuk anneye bağımlı hale gelecek. Pardon, bağlanma değil, bağımlı hale gelme. Ben bunu erişkin dönemdeki e, yetişkin ve çocuk davranışlarına çok gözlemliyorum. E, anne çocuğa bağımlı, çocuk da anneye bağımlı hale geliyor. Anne çocuktan ayrılamıyor çünkü. Ve öyle olunca da hani çocuk kendi başına bir şey yapamıyor. Bireyselleşemiyor çocuk. Bakıyorsunuz sürekli annesinin eteğine yapışır bir vaziyette. Anne de diyor ki ya işte çocuğum beni çok seviyor, benden ayrılamıyor. Hayır, sen ondan ayrılamadığın için o senden ayrılamıyor. Senin ondan ayrılman gerekiyor ki o çocuğun bireyselleşmesi ve cinsel kimliğinin de sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi adına önce sen ondan ayrılacaksın.
Evet, burada bir tehlike daha var yalnız Mehmet Hocam. Benim mahremiyetten kastettiğim birkaç tane e, hastamdan duyduğum, yaşları küçük rağmen bunu e, hatırladıklarını ifade ediyorlar.
Hmm.
E, anne ile baba ile aynı odada yattıkları için anne babalarının cinsel yakınlaşmasına e, şahit oluyorlar ve ondan sonra da cinselliğe karşı bir e, tiksinti, e, bunu bir şiddet davranışı gibi algılayabiliyorlar. Şimdi bu bağlamda e, pornografiyle ilgili e, aslında bir giriş yapabiliriz. Aileler özellikle e, ergenliğe giren çocuklarında e, bu tür davranışları, cinsellikle ilgili aşırı e, uğraşları yahut sapkın davranışları nasıl fark edebilirler ve e, fark ettikleri zaman nasıl bir yol izlemeliler?
Şimdi ilk söylediğiniz şeyle alakalı gerçekten çok önemli o. Anne baba arasındaki çocukların o e, anne babanın birbirine olan sevgisini, merhametini görmeli muhakkak. Anne babanın birbirine tensel dokunmasını, birbirini öpmesini ama oradaki bahsettiğimiz şehevi anlamda bir yaklaşma değil. Çocuk onu fark eder. Bunu yetişkin fark edecek önce. Çocuklarının yanında eşiyle muhabbet etmesi, konuşması, dokunması, sarılması bunlar çok normal ve tavsiye edilen şeyler hatta. Çocuk e, karı kocalık ilişkisini anne babasından görecek. Benim çift olarak gördüğüm e, yetişkinlere baktığımda Belki yani yüzde yüz demem abartı olur ama yani yüzde doksanından fazlasının karı kocalık ilişkisi anne babasının karı kocalık ilişkisi. Birebir kopyalıyor çünkü öyle öğrenmiş oluyor. Ee, ve e, orada anne babanın erotik bir yakınlaşmasından kesinlikle çocuk buna şahit olmamalı, bir travma çocuk için. Eğer böyle bir şeye şahit olmuş bir çocuk varsa yardım almalı kesinlikle. Yani bir uzmandan yardım almalı ve böyle olunca çocuk ne yapıyor? Eyleme vurumları oluyor çocuğun. Ne yapıyor? Kendisine zarar veriyor, öfke nöbetleri oluyor, kendi bedeniyle uğraşmaya başlıyor. Özellikle duygularını regüle edemeyen, duygularını rahatlatamayan çocukların kendi bedenlerine yöneldiğini görüyoruz. E, bu hani şeyde değinmek gerekir belki, o da çok önemli diye düşünüyorum. Çocukluk çağı mastürbasyonu. E, bu bir dönem normal. Çocuk kendi vücudunu keşfediyor çünkü. Orada çocuğun utandırılmaması, çocuğa kızılıp bağırılmaması çok önemli. Ama bunun e, diğer insanlara açık umumi yerlerde yapılmaması noktasında çocukla konuşulabilir. Ama burada önemli olan şey ne? Çocuk neden bunu yapıyor? Çocuk ne hissetti de o dönemde ne, hangi kötü duyguları hissediyor da çocuk kendi bedenine yöneldi ve bedeninde rahatlatıyor kendisini. Mas- şeye geçiyorum, pornografiye, aynı bu şekilde. Çocuğun hissettiği kötü şeyler var çünkü orada. Kötü duygulardan kurtulmak için bedenini rahatlatıyor. O anlık bir rahatlama sonrasındaki bizim beynimizdeki ödül merkezini sürekli aktif hale getirdiği için de bir bağımlılığa doğru gidiyor. Pornografi bağımlılığı kumar bağımlılığından, alkol madde bağımlılığından çok farklı değil. Birisi madde bağımlılığı, bu da davranışsal bir bağımlılık. Ve davranışsal çok da kuvvetli aslında. Çünkü e, düşünün, bir kişi akademik bir başarı elde ettiğinde, bir spor veya sanat dalında bir başarı elde ettiğinde, işte bizim beynimizden salınan dopamin miktarı bir birimse, bir pornografi karşısında yaptığındaki e, aldığı haz, salınan dopamin on birim, yüz birim. Ve kişi bunu öğrendiği zaman da bu davranışı tekrarlıyor ve bağımlılığa giden bir yol oluyor. Bizim için önemli olan şey burada ilk karşılaşmanın engellenmesi. Birkaç rakam vereceğim. Gerçekten dehşet verici rakamlar bunlar. iki bin on altı yılında işte e, bu tür pornografik içerik yap-, içeriği yayınlayan bir sitenin verileri bu. E, sadece bir yılda o siteye giren insan sayısı yirmi üç milyar. Dünya nüfusu yedi milyar. Yani e, bir, bir kişi üç defa girmiş gibi düşünebilirsiniz. Ve o sitede yayınlanan e, video sayısı doksan üç milyara tekabül ediyor. Bir yılda yayınlanmış bu. Ve o siteye giren insanların orada harcadığı süre beş yüz yirmi beş bin yıla tekabül ediyor. Yani bunlar dehşet verici rakamlar. Ve biz böylesi artık bir e, ticaret haline gelmiş, bir e, para kaynağı haline geldiği için çok kolay da insanların ulaşabileceği bir yere gidiyor. Ve düşünün, ceplerimize cep telefonları giriyor, şu kadar bir şey. Ve bu her yere gidiyor. Tuvalete gidiyor, banyoya gidiyor. Gençlerin, o nedenle ailelerin telefonların e, nerelere girdiğini bilmesi gerekiyor. Gençler bunları nerelere götürüyor? Tuvalete, banyoya götürüyor. Değil. Telefon tuvalet ve banyo için değildir. Bununla birlikte çocuklarınızın bilgisayarlarındaki geçmişler, Geçmişlerde görürsünüz, fark edersiniz, dikkat edersiniz. Eğer bunlar görüldüğünde ebeveyn nasıl konuşacak peki çocuklarıyla? Şimdi uyarı işaretleri nelerdir? Onlardan biraz bahsedeyim. Ondan sonra nasıl konuşuruz ona geçelim. Uyarı işaretleri şunlar. Çocuk odasına çok fazla kapanıyorsa, banyoyla çok fazla haşır neşir hale geldiyse, e, sosyal ilişkilerde izole hale geldiyse, akademik başarısı düştüyse, anksiyeteli, kaygılı haldeyse çocuk, daha çok öfke nöbetleri varsa, öfke patlamaları varsa ve çocuk kendi evdeki yükümlülüklerini yerine getirmiyorsa biz şüphelenebiliriz gerçekten. Bu bir şüphe. Ya bir, herhangi bir psikiyatrik hastalık için de şüphe bunlar ama yani çocuğun özellikle ergenlik dönemindeki e, yetiş çocuğun artık genç diyelim, gencin bu tür içeriklere ulaşması da e, o hormonların artmasıyla birlikte daha böyle olası hale geliyor. E, ve e, özellikle bizim beynimizdeki ödül merkezi ergenlik dönemindeki fren mekanizması çok çok güçlü şekilde gaza basıyor çocuk e, ve çok zayıf bir fren mekanizması. Ben şöyle tanıyorum. Yani motor Mercedes ama fren Murat yüz yirmi dört. Yani yetmiyor. Frene basamıyor çocuk. Öyle olunca da bu dürtüsel davranışları ve bunun neticesinde pornografiyle karşılaşması çok daha kolay. Ebeveynin alabileceği
Aile nasıl bir danışana ya da hani psikolojik danışmanlığa ya da psikiyatriste götürmek için nasıl bir yol izleyebilir?
Eğer e, ebeveyn bunu fark etti, e, çocuğun ya yetişkinin e, pornografi izlediğini fark etti. E, bunu konuşmak için bir fırsat olarak algılayabilir. Çocuğunu alıp karşısına, ya ben arada bir görüyorum böyle hani e, dışarıda duyuyorum. Özellikle böyle cinsel içerikli videolar veya şeyler dolaşıyor ortalıklarda. E, mecmualar dolaşıyor. Ya sen hiç bunlardan birine şahit oldun mu? Önce izleyip izlemediğini çocuğun ağzından almak lazım. Çocuğu yüzleştirme yapmayacağız. Sen izledin ve gördüm ben seni izlediğini. Böyle bir yüzleştirme yapmayacağız çocuğu. Ama çocuk bize açıldıkça biz onu sorabiliriz. Ve orada özellikle çocuğun hangi duyguları yaşadığını, depresif mi, anksiyöz mü? Önce ebeveyn bunu konuşabilir, bunun bilgisini alabilir. Ve çocuğun e, eğer özellikle işlevselliğini etkilemeye başladıysa, akademik başarısı düşüp sosyal işlevselliği düşüyorsa o zaman bir uzman yardım almak lazım. Çocukla bunu konuşup yani bunun bir sektör haline geldiğini ve insanları kullanmaya yönelik bir e, içerik üreticisi olduğunu e, ve bunun hem fizyolojik hem de ruhsal zararlarının olduğunu çocukça uygun bir dille konuşmak lazım. Tehdit etmemek lazım. Çocuğu dinle korkutmamak lazım. Özellikle e, biz bunu çok yapıyoruz, dinle korkutuyoruz. Dinle korkutmamak lazım. Çocuğu vazgeçirmiyor bu. Daha çok suçluluk hissediyor ve günahkarlık kavramını yerleştiriyoruz çocuğa. Bu daha kötü oluyor. Burada bir çocuğun da onayını aldıktan sonra bir uzman yardımına başvurmak gerekiyor. Bazen özellikle çocuklarda dürtüsellik çok yoğunsa ilaç tedavisi de gerekebiliyor veya bunun yanı sıra bir psikoterapi ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir, e, ama dürtüselliği yoğun olan çocuklarda ilaç tedavisinin yanı sıra e, psikoterapinin de çok ciddi faydalı olacağını düşünüyorum. Uzman yardım almak gerekiyor.
Bütün bunlardan önce en güzeli elbette koruyucu hekimlik Mehmet Hocam. Çocuk bütün bu olumsuz araçlara gitmeden önce biz çocuklarımızı, gençlerimizi düzgün bir şekilde eğitebilirsek, bilimsel, sağlıklı yollardan eğitebilirsek, o halde çocuklarımız da e, bu sağlıksız yollara, tehlikeli yollara gitmemiş olacak. E, benim bildiğim kadarıyla siz e, Moment Psikoloji'de çalışıyorsunuz ve orada bu e, çocuklara cinsel eğitim ve mahremiyetle ilgili e, çok güzel e, sunumlar ve dersler yapıyorsunuz. E, bu konuda başarılarınızın devamını diliyorum. E, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Mehmet Hocam.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir yayın için gerçekten çok önemli bir konu. En azından bir ucundan tuttuğumuzu düşünüyorum. İnşallah faydalı olur.
İnşallah. Hoşça kalın.